Herkese selamlar sevgili arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Gartic Phone ile karşınızdayım. Bu sefer önceki videomda Gartic E oynamıştık. Bu sefer Gartic Phone oynayacağız arkadaşlar. Ee, gene e, bir konuğum var yanımda. Ee, M Ç izleyiciden Çağlar var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Ünal King'in kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Videoları çok güzel.
Arkadaşlar bu arada size ufak bir haberim var. Ee, kırk aboneye ulaştığımız zaman e, ufak bir çekiliş tarzı bir şey yapacağım. Ee, Discord, e, Discord adresini e, şey yaparım, koyarım e, linke. E, o Discord adresime katılın e, ve
Arkadaşlar bu arada
konuş konuş.
Arkadaşlar ben de ım, altmış abone özel şu an e, üç kırk dört civarıyım. altmış abone özel bir çekiliş yapabilirim. Sürpriz bir çekiliş. O sizin abonelerinize ve like'larınıza göre olacak. Like'larım e, Ünal King'in kanalına da like atmayı unutmayınız.
Evet, başlatabiliriz.
Sözü sana veriyorum. Evet, konuş.
Başlatabiliriz.
Tamam. Başla.
iki, bir.
Heyecanlıyım.
Hmm, şimdi bak. Gençler şimdi buraya bir e, şey yazacağız. Ve onun resmini çizmeye e, çalışacağız. Bakın mesela e, ben <laughs> yapamadım, daha düşünüyorum.
Ben yaptım. Ama sesini, sesini kapa. Sesini kapa. Ben duymayayım çünkü. Bilirim hemen.
Var ya benimki imkan yok, çizemezsin. <laughs>
<laughs> Cam kavanozu kafasını sokmuş.
Ya bu kolay.
Kafasına cam sok. Cam kavanoz kafasına cam sokmuş. Ne alaka?
<laughs>
Allah'ım ben yarabbim ya Resulallah. Böyle bir soru görmedim ben daha. Evet arkadaşlar, e, ben bir e, mimar olarak bir kavanoz çizeceğim şu an. Kare bir kavanoz.
Bir mimar. Şu anda izleyiciler <laughs> benim nasıl çizdiğimi görüyor. Arkadaşlar bu arada yarın Zula videosu çekmeye çalışacağım. Umarım olur. Gene yarın Çağlar'la oynayacağız.
Abi görmesin arkadaşlar, benim şey çizimi görmesin. Kare bir şey kavanoz dedim. Şey kare bir şey çizdim. <laughs> Değişik bir şey oldu benimki. Ama değiştireceğim onu.
Bakacağız. Ben her tarafa kare yapıyorum şu anda.
Ben bunu nasıl yapacağım ki?
Allah'ım yarabbim çok değişik bir şey oldu.
Pandayı bir tane kavanoza soktum. Zor yaptım çünkü.
Kapağı nerede? Kavanoz nerede?
Arkadaşlar bu arada dünkü videomu izlemediyseniz onu da e, izlemeyi unutmayın.
Cam kavanoz kafasına cam sokmuş. Ne alaka?
<laughs> Kavanoz kafasına cam sokmuş.
Ya ben kavanozu da zor çizdim. Camı nasıl çizdim? Tövbe estağfurullah. Nasıl girdireceğim ben kavanozun içine camı?
<laughs>
Bekle. Kavanoz camın içine girsin.
Kavanoz cam.
Akıl var, beynim var işte. Heh.
Şöyle.
Allah.
Vallahi ben şaheser yaptım ya.
Oh bitti bitti. Ahmet çok korkunç oldu.
Şaheser yaptım ben. Lan.
Süre doluyor, telefon çalıyor.
Of var ya, bitirmiştim, öylesine bir şeyler çiziyordum ben. Dondu.
Ne çizmiş arkadaşlar acaba? Evin içine pandayı nasıl çizmeyi becerdin?
Ben yaparım.
Cam kafasına, cam kafasına, cam kavanoz kafasına sokmuş. Bak cam kavanoza.
Bu ne ya?
<laughs> Abi, doğru düzgün bir şey yaz ya.
Gençler bir dakika, ben şuradan bir sesimi kapatayım.
Ben nasıl yapayım ona bilmece sormuşsun.
Evet. Hmm. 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 Telefon. Selamun aleyküm diye diye
Diğerki bitti. Arkadaşlar heyecanlı.
konuşmuş.
Ben yazdım. Ahmet'i bekliyorum şu an. Aha. Telefonu selamun aleyküm diye konuşmuş.
Selamünaleyküm.
Ya ben bunu nasıl çizeyim şimdi?
Ot yiyen Ünal King ne ya?
Telefon sanatım yok benim.
A- Abi ben profil fotoğrafımı nasıl çizeceğim şimdi?
Kendine yap o.
Oğlum
Ben bilmem onu.
Çağlar zor verdin ya.
Ya ben onu geçtim. Telefonu nasıl çizeyim ben? Telefon selamun aleyküm diye konuşmuş.
Şu Gartic Phone yazısını da çizeceğim.
Selamun aleyküm.
Evet. Şuraya bir tane kafa. Yuvarlak.
Maskemi çizeyim. Onu geçtim. Şapkayı nasıl çizeyim ya?
Ahmet benimki çok değişik oldu ya.
Oo, güzel çizdim ha. Abi şapkayı nasıl yapacağım ya?
Ahmet sen akşam yemeğini e, şey ot yersin artık o zaman. Güzel yapmışsın.
Bir dakika.
<laughs> Benimki değişik bir şey oldu.
Abi nasıl çizeceğim? Şu uçta bir de saç saç vardı.
Değişik.
Abi nasıl çizeyim ben bunu ya? Ah, şapkayı <laughs> yaptım.
Benimki telefona değil, benimki, tele, benimki telefona değil, televizyona benzedi. Ay şeye benzedi. Oduna benzedi. Bir şey oldu değişik.
Odun ne alaka ya?
<laughs> Kal, biraz ince biraz kalın değişik bir şey oldu. Anne. <laughs> Hadi telefon çalacak hadi.
Bu ne ya? İğrenç oldu.
<laughs>
Gerçekten iğrenç oldu ya. Gözlerim nerede çocuğum benim?
Ben benimkine bak. E, kısaltma kelimesi kullandım ben.
Ah.
Çok komik olmuş oldu.
Lan. Ot. Ot çiz şuraya çabuk.
Arkadaşlar ben bir daha ben bir daha böyle bir soruyu e, bir şey yazmayayım.
Oh çizdim var ya. F M ona Ünal King ne abi ya?
Yapmayayım vallahi. Çok kötü.
Çok zordu ya.
Ahmet bu sen misin? Kaptana benziyor bu. Telefon selamünaleyküm diye konuşmuş ama telefona bak şimdi.
Selam. <laughs> Sağ.
Telefon sağ. <laughs> Kısaltma kelimesi kullandım. <laughs> Doğru düzgün ya.
Tamam.
Kolay bir şeyler yazak hiç çizemedik.
Var ya asla bilemeyeceksin. Ben benimki bitti. <laughs> Gençler bir e, arkadaşımla oynarken işte işte pardon e, Zero Zero ile oynarken Yiğit'le oynarken bunu yazmıştım. E, tabii videoda değildik. <laughs> Çocuk daha okuyamadı bile.
Arkadaşlar ben bu arada ben bu arada daha bakma. Humu gıcı gıcı so.
<laughs> Gıcı gıcı sola.
Bu ne? Humu humu gıcı cıgı humu gıcı dıtsam. Gıcı dıtsam.
<laughs> Gıcı tuttum.
Humu cıgı dıgı dıtsam.
Ben şu anda
Ben ilk olarak bunun için otun yiyen bir inek yapacağım.
yalnız anlamı o değil.
Hemen bir tane dört ayak çizelim.
Şu ağız yapacağım.
<laughs> İnek de değişik bir şey olacak.
Şuraya da yüz dolar yapacağım. yüz. Bu videodan bu oyundan sonra da videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bitirdin mi?
Yok. Çok komik bir şey oldu.
sekiz yüz yıl sonra. <laughs>
Hadi artık ya, bir olmadı.
Nasıl yaptığını çok merak ediyorum. Of, yoruldum. Uf. Ay. Telefon çalıyor. Ve bitti.
Bitti. Arkadaşlar bir daha benim çizdiğimi görmeyin. Çok değişik bir şey oldu ya.
Benimki mükemmel oldu.
Adamın gözü yok. Nasıl yiyor?
<laughs>
Görüyor. Doları. <laughs> Vallahi hucu gudu gudu. Arkadaşlar ineğe bakın. İnek.
Ya.
<laughs> Kafaya bak.
Neyse. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, Çal, e, Çağlar'ın M C Z C'nin kanalına aşağıda koyduğum linkten e, abone olup like atabilirsiniz. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. beş like gelirse beş like.
Arkadaşlar like, like atın ne olur ya.
Pardon, altı olsun, hadi altı olsun.
Hadi yükseltmiyor.
altı like gelirse yarın e, Zula'ya çalışacağım.
beş like.
Gerçekten çalışacağım. E, onda gene Çağlar'la oynayacağız.
Arkadaşlar bu arada
Umarım videomu beğenmişsinizdir.
aynen ya,
Bu kadar. Hadi gör görüşürüz.
görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın sakın lütfen.
Bay bay, kendinize iyi bakın. Bye bye.
Abone de olun.